Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Şanlıurfa Göbeklitepe'deyiz. Şanlıurfa'daki arkadaşlarımıza buradan selam gönderiyorum. Böyle burada dikili taşlar var. Tam 12 tane T harfiyle gösterilen taşlar var. Şöyle gösterelim. Burada insanlar yaşamış önceden. Çok tarihi yerlerde. Her zaman sizinle olacağız. Kanalıma bakmayı unutmayın. Şöyle daha şurada şöyle taşlar da var. Şöyle. Çok güzeller. Bazı taşlar demek ki düşüyormuş. Böyle onları dengelemişler çocuklarla. Bunların üstünde harfler, hayvanlar varmış, yani hayvan resimleri varmış. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.